Evet sevgili öğrenciler, geçen dersimizde kondansatörlerin konu anlatımını birlikte işlemiştik. Şimdi bu dersimizde kondansatörlerin seri ve paralel bağlanması ile ilgili soru çözümlerine devam edeceğiz. Evet, ilk soruyla başlayalım. İlk sorumuzu ekrana getirdik. İlk sorumuza geçmeden önce gençler, geçen dersimizi kısaca bir özetleyelim kendi ekranımızda. Evet, şunlardan bahsetmiştik. Bir kondansatörün sığasının formülü, yani kondansatörün sığası dielektrik katsayısına, kesit alanına ve D'ye, yani iki levha arasındaki uzaklığa bağlı idi. Yine bir devrede kondansatörün sığası yükle doğru orantılı, potansiyelle ters orantılı olarak değişir dedik. Bir kondansatörün enerjisinin formülü ise 1 bölü 2 Q çarpı V olarak geçen dersimizde bunları bulduk. Bir de notumuz vardı. Bugünkü dersimizde bu notları kullanacağız. Not 1 ve not 2 diye. Eğer devrede üreteç varsa potansiyel sabittir. C ve Q doğru orantılı olarak değişir. Devrede üreteç yoksa yük sabittir. C ile V ters orantılı olarak değişir diye söyledik. İki bağlanış şeklimiz vardı. Bir seri bağlama, bir paralel bağlama. Evet, bunlardan şöyle kısaca bahsettikten sonra sorumuza geçebiliriz. Ekrandaki sorumuzda KL arasına konulan 8 tane kondansatörün eşdeğer direncinden bahsetmiş. Gençler, basit bir soru olduğu için üzerinde çözüm yapabiliriz. Seri bağlı olanları ve paralel bağlı olanları kendi arasında toplayalım. Evet, şurada gördüğünüz gibi 3 tane direnç kondansatörümüz birbiriyle seri bağlı. Dolayısıyla bu üçünün toplamı eğer seri ise ve eşitse 3'e bölüyor idik. Yani kaç tane varsa ona bölüyorduk. C bölü 3. Gördüğünüz gibi şurada 2 tane var. 2 tane seri bağlı olduğu için C bölü 2 yazıyoruz. Evet, aşağıda yine 3 tane seri kondansatörümüz var. C bölü 3 de buraya yazıyoruz. Evet, bu işlemleri bitirdikten sonra eşdeğer sığayı bulmak için, C eşi bulmak için üçünün toplamını alıyorum. C bölü 3 artı C bölü 2 artı C bölü 3 yazarak sonucu buluyoruz. Evet, bu sonucu sizler bulursunuz. Vakit kaybetmeden diğer soruya geçelim.
Evet, şekildeki devre parçasında KL noktaları arasındaki eşdeğer saç nedir diye soruluyor. Gençler, bu devrede harf yöntemini kullanmayı tercih ederim. Böylelikle harf yöntemi de dirençlerden hatırlamış olalım. Evet, araya bir kondansatör girene kadar aynı harfle ilerliyoruz. K harfi, K harfi, buraya kadar geldik. Aynı şekilde şurası ve şurası da L harfi olur. Ve araya bir kondansatör girdiği için şuraya da A harfi diyelim ve kendi ekranımıza geçelim. Gençler, çözümü buradan yapacak olursak K ve L arasına sadece A harfi girdi. Evet, şekilden de görüldüğü gibi KA arasında 4C var. Yani şu araya 4C. KL arasında şu arada 4C'miz var. A'dan L'ye 2C'miz var. 2C. Gençler, bir de şurada gördüğünüz gibi A'dan L'ye iki tane yan yana kondansatörümüz var. A'dan L'ye bir 3C bir de 6C var. Soruyu çözümünü bitirecek olursak şu ikisi gördüğünüz gibi birbiriyle seri bağlı olduğu için bunları paralel topladım. Çarpımları böyle toplamlarından 2C geldi. Şuradaki 2C ile buradaki 2C artık birbiriyle paralel olduğu için direkt topladım. 4C geldi. Gençler, 4C ile 4C artık yan yana olduğu için bu ikisini seri topladım. Sonuç 2 çıktı. Yukarıda 2C kaldı. Aşağıda 4C kaldı. Ve gördüğünüz gibi bu ikisi paralel olduğu için sonuç 6C'dir dedik. Doğru cevabımız 6C ve geçiyoruz hemen bir başka soruya. Evet. Yine harf yöntemi kullanalım bu soruda da. Şuraları işaretleyelim. Gençler, şurası K, şurası K, şurası K. K harfi buraya kadar gelebiliyor. Hemen işaretledik biz de. K harfi geldi. Şuraya başka bir harf veriyoruz. A harfi. Araya bir kondansatör gittiği için başka bir harf verdik. Şurası da zaten görüldüğü gibi L harfi. Evet, tekrar şuraya alacak olursak K'da başlayacak, L'de bitecek. Araya A harfi girdi. Gençler, şurası da tabii ki K. KA arasında gördüğünüz gibi 6 6 yan yana, şöyle yapalım. 6C, 6C. Başka KA arasında gençler bir de şurada 3C'miz var.
3C. Burası bitti. A'dan L'ye bir 3C'miz var. Bir de K'dan L'ye gördüğünüz gibi 2C var. Dolayısıyla açık şeklini bitirmiş olduk. Gençler şu ikisi yan yana olduğu için ve eşit olduğu için direkt 2'ye bölüp cevabı 3C diyebilirim. 3C burada, 3C de burada, bu ikisi paralel olduğu için toplamı 6C olur. 6C ile 3C artık yan yana olduğu için bu ikisinin toplamından, yani çarpımları bölü toplamından 2C gelir. 2C yukarıda, 2C aşağıda, bu ikisinin paralel olduğu için direkt toplamı yapılır. 4C'dir. Doğru cevabımız Denizli dedik. Bir başka soruya geçtik. Evet, biraz daha ilerleyelim. Biraz daha karmaşık soru olsun. Evet, 5. soru daha güzel. Gençler harf yöntemi bu soru tiplerinde kolay işlem yaptırır bize. Onun için harf yöntemiyle devam ediyorum. Aynı harfle ilerledim. Şuraya K harfi, şuraya K harfi, şuraya L harfi. L harfi daha fazla gidemiyor. Şuraya bir A harfi diyelim. Şurası da başka bir harfimiz. B harfi olsun. Evet, harf yöntemini kullanıyoruz. Yine K'dan başladık. Amacımız L'de bitirmek. Araya hangi harfler girdiyse biz de o harfleri yazdık. Gençler şekilde de görüldüğü gibi KA arasında 4 var. Yazdım 4C. KA arasında bir de K'dan A'ya 2 var. Hemen altına bir de 2 yazdık. Başka KA arası yok. AL arası var. Gençler A'dan L'ye, B'ye değil, A'dan L'ye bir 3C var. Aşağı tarafa geçeceğim. K'dan B'ye 3 var. K'dan B'ye 3 var. K'dan B'ye 3C, 3C var. Ve B'den L'ye 12 var. B'den L'ye 12C. Açık şeklini böylelikle çizmiş olduk gençler. Açık şeklini çizdikten sonrası kolay. Hemen işlemi bitirelim. 4 ile 2 paralel alt alta olduğu için direkt toplamı yapıldı. 6. Gençler 6 ile 3C gördüğünüz gibi seri bağlı oluyor. Bu ikisinin çarpımları bölü toplamlarından çıkan sonuç 2C olur. O üst kolda kaldı. 3 ve 3 birbiriyle gördüğünüz gibi alt alta olduğu için paraleldir 6C. 6C ile 12C yan yana olduğu için seridir. Çarpımları bölü toplamlarından 6 ile 12'yi çarpıyoruz. Toplamına bölüyoruz. Sonuç 4C çıkar. Gençler yukarısı 2C aşağısı 4C. Bu ikisi birbirine paralel olduğu için paralel toplamını yapıyoruz ve bu ikisinin sonucu da 6C olarak çıkar. Doğru cevabımız Ceyhan'dır dedik. Evet, biraz daha karma sorulara geçecek olursak. Evet, şöyle bir atlayarak gidiyorum. 8. soruya bakalım. Ve biz de ekranımızı değiştirelim. Şöyle, evet. Gençler, KL noktaları arasında eşdeğer direncin 9 olduğunu bu sefer eşdeğer direnci veriyor. Bizden X'in sonucunu, X'in değerini istiyor. Evet, yukarıdaki kolu şöyle gösterecek olursak yukarıda 6C bir de X var. Ortada 3C var. En aşağıda 12 ve 6C var. Gençler, bu kollar gördüğünüz gibi birbiriyle paralel bağlı. Hemen işlemleri yapacak olursak ve bu işlemlerin sonucu da tabii 9C çıkmasını istiyor. 12 ile 6 yan yana seri bağlı. Seri bağlılarda çarpımları bölü toplamları 12 ile 6'yı çarpıyorum. Toplamına bölüyorum. Sonuç 4C çıkıyor. Evet, şu 3 kolun toplamı gençler 9 çıkması gerekiyor. 4, 3 ve şuranın toplamı 9 olacak. 4 ile 3'ü topladım 7. Demek ki 9 olabilmesi için şuranın sonucunun 2C çıkması gerekiyor. Peki 6C ile X'i paralel seri olarak topladığım zaman 2C çıkması için X'in yerine ne gelmesi gerekiyor? Yani 6 ile X'i çarpıp toplamla böldüğüm zaman 2 çıkması gerekiyor. Hemen X'in yerine 3C koyalım. Sağlamasını yapalım. 3 ile 6'yı çarpımları bölü toplamları yapacak olursak sonuç gerçekten 2 çıkar. Demek ki doğru cevabımız bu soru içinde Bolu seçeneği, yani doğru cevabımız Bolu'dur diyoruz. Evet, bir başka teste geçelim. Biraz daha farklı sorular olsun. Mesela bir grafik sorumuz olsun. Evet, şöyle bir grafik sorusu çözümünü yapalım. Mümkün olduğunca farklı sorulardan çözmeye çalışıyorum. Gençler, XY kondansatörlerin yük potansiyel farkı şekildeki gibidir. XY kondansatör seri bağlandığında, hemen bunun altını çizelim. Gençler, X ve Y seri bağlandığında eşdeğer direncin, Y ve Z ise paralel bağlandığında eşdeğer direncin ne olduğunu soruyor. O zaman öncelikle X'in, Y'nin ve Z'nin tabii ki sığaçlarının değerini bilmemiz gerekiyor. Formülümüz şuydu. C C eşittir, şöyle yapalım. C eşittir Q bölü V ifadesinde Q ile V'yi bulursam C'yi de söylemiş olurum. Grafikte gördüğünüz gibi köşeleri seçiyorum. Hemen onu da alayım. Köşeleri seçelim. Evet. Gençler şu köşe X için, şu köşe Y için, şu köşede Z için alalım. Evet, hemen X'in yüküne bakalım. X'in yükü gördüğünüz gibi 12'ye karşılık evet gelen değer 1V. O zaman şu tarafa geçeyim. CX'i bulmak istiyorsam yükünü yani 12Q bölü potansiyelini 1V olarak yazabilirim. CY'yi bulmak istiyorsam hemen ona geçeyim. CY'nin değeri gençler gene 12 yüke karşılık gördüğünüz gibi 2V geliyor. 12 yük bu sefer 2V düzenlersek 6Q bölü V oldu. CZ'yi de bulduk mu seri ve paralel bağlanışa geçebilirim. Hemen onu da yapalım. Şöyle yine Z için 12 fakat bu sefer potansiyeli 3. 12Q'ya 3 ve sonuç 4Q bölü V'dir dedik. Buna göre gençler şöyle yapalım. Şurası 4C olsun, şurası 6C olsun, şurası da 12C olsun. Şimdi bizden istenen neydi? Bizden istenen gördüğü gibi X ve Y'nin seri bağlanmasında. Gençler şöyle CX'i ve CY'yi alacak olursam seri değerleri 12C ve 6C. Seri bağlandığında C eşi bulmak için çarpımları bölü toplamları yani 12 ile 6'yı çarpıyorum. 12 artı 6 toplamına bölüyorum. Sonuç 4C çıkar. Evet, ikincisinde ise YZ kondansatörlerinin paralel bağlanması diyor. Hemen onu da yapalım. Şu CY, şu da CZ. Gençler bunlar daha kolay. Paralellerde direkt toplama yapıyorduk. 6 ve 4'tü. Bu ikisinden çıkan C eş yani sonuç 6C 4C eşittir 10C'dir dedik. Ve bizden istenen bu ikisinin oranı, o da gençler şekilde görüldüğü gibi 2 bölü 5 olarak karşımıza çıkıyor. Buradaki doğru cevabımız evet Adana seçeneği oluyor. Bir başka soruya geçelim. Evet. Şöyle aşağıda bir soru gördüm.
Şu soruya bir bakalım. 5. soru. Gençler, şekildeki kondansatörün levhaları arasında uzaklık D, levhaların arasındaki yalıtkan maddenin dielektrik katsayısı ise 2 epsilon. Ve bu durumda kondansatörün sığası C'dir. Kondansatörün levhaları arasındaki uzaklık, hemen ona bakalım. Levhaları arasındaki uzaklık 2D yapılırsa, 2D'ye çıkartılırsa, yani levhaların arasındaki uzaklık artırılırsa acaba yeni durumda sığacımız nedir? O zaman ilk durum için sığacın ifadesini yazalım. C dediğimiz şeye 2 epsilon A bölü D'yi temsil ediyordu. Buna C demiş. O zaman şurayı hemen yalnız bırakacak olursak düzenleyelim. 2'yi de buraya atacak olursak C bölü 2 olarak gelir. Demek ki A bölü D gördüğümüz yere C bölü 2 yazabiliriz. İkinci durumda C2'yi bulmak için dielektrik katsayısı epsilonu yazacağım. Evet, bu durumda diyor C'dir. Dielektrik katsayısında bir değişiklik yok. Dielektrik katsayısı yine 2 epsilon. Kesit alanında bir değişiklik yok. Ama gördüğünüz gibi uzaklık iki katına çıkarılmış. Uzaklığın iki katına çıkarılması C'yi iki kat azaltır. Şunlar gider. Dolayısıyla biraz önce C bölü 2 bulmuştuk E bölü D'yi. İlk durumda C ise ikinci bir durumda C bölü 2'dir. Doğru cevabımız Bolu'dur diyoruz. Evet, hemen bir başka soruya geçelim. Arka tarafta biraz daha karışık sorular seçmeye çalışalım. Evet, bir potansiyel sorusu gençler. Şöyle bir potansiyel sorusu alalım. Burada da Vx, Vy, Vz potansiyelleri arasındaki ilişkiyi soruyor. Gençler, bu devre için öncelikle kendi ekranımıza alacak olursak şeklimiz şuydu. Şöyle yaptık. Şurası X'i yani 9C'yi temsil ediyor. Şurası 6C, yanında bir de 3C var. Tabi bunlar seri olduğu için çarpımları bölü toplamlarından yukarısının 2C olduğunu biliyoruz. Evet, şurası Z, şurası da Y kondansatörünü temsil ediyor. Bizden istediği X'in, Y'nin ve Z'nin potansiyellerini bulun. Gençler, şu yukarının sığasının 2C olduğunu söylemiştik ve 1C'den 1Q geçerse 2C'den 2Q geçtiğini biliyoruz. Bu ikisinin geçebilmesi için 3Q da X'ten geliyor olması gerekiyor. Dolayısıyla gördüğünüz gibi bütün yükleri bulmuş olduk.
Evet, bizden istenen Vx. Vx'i bulmak istiyorsam Qx'e ve Cx'e ihtiyacım var ki bunları da biliyorum. Birincisi için 3Q bölü 9C, Vy'yi şuraya yazacak olursak Vy 2Q bölü 6C, VZ'yi yazacak olursak 1Q bölü 1C'dir. Buna göre gençler sıralama yapacak olursak şurası sadeleşirse Q bölü 3C olur. Şurası sadeleşirse Q bölü 3C olur. Q bölü C en büyük değeri alır. Yani Z'nin en büyük olduğu, X ve Y'nin de eşit olduğu seçeneği bulmam gerekiyor. O da bizim için A seçeneğidir diyoruz. Evet, böylelikle bugünkü dersimizde karışık bağlı devrelerle ilgili birkaç farklı soru çözmüş olduk. Şöyle farklı yorum isteyen soru var mı diye bakıyorum. Son sorumuz olsun istiyorum. Evet, şöyle son bir yorum sorusuyla, evet şuradaki soruyla dersimizi bitirelim. Elektrikle yüklü şekil 1'deki XY kondansatörlerinden X kondansatörünün levhaları arasına şekil 2'deki gibi yalıtkan bir cisim konuluyor. Buna göre gençler ilk dersimizde söylediğimiz gibi C dielektrik katsayısına, kesite ve uzaklığa bağlıdır dedik. Dolayısıyla şekildeki gibi araya dielektrik katsayısı havanınkinden farklı bir şey koymak dielektrik katsayısını artırır. Dielektrik katsayısını artırmak demek C'yi artırmak demektir. Dolayısıyla C artmış oldu. Yükle de C doğru orantılı idi. C'si büyük olana yük daha fazla gider. X kondansatörün sığası artar, doğrudur. Y kondansatörün sığası azalır. Y kondansatörün sığasında herhangi bir değişiklik yoktur. KL noktaları arasındaki potansiyel fark azalır. KL noktaları arasındaki potansiyel fark gençler C eş arttığı için potansiyel farkımız azalır. Buradaki doğru cevabımız Ceyhan seçeneği olur dedikten sonra bugünlük dersimizi de burada noktalamış oluyoruz. Gençler bir sonraki dersimizde bu konunun devamıyla geleceğiz. Soru çözümlerimize ve konu anlatımlarımıza devam ediyoruz. Şimdilik hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.